Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta İpek'le birlikte Emily oynuyoruz.
Evet.
Aa, arkadaşlar. Şarkı söylüyor Emily. Evet arkadaşlar. Ne diyor burada? Emily hediyeleri. Aa, Emily'nin evine mi geldik? O sesler yok İpek.
Ağlıyor.
Evet arkadaşlar. Emily başlıyor. Buranın Emily'nin evi galiba değil mi İpek?
Evet.
Tamam. Şunun bir sesini kısalım varsa da bilmiyorum. Evet, kulaklıkta mısın diyor. Kulaklık takmadık. Ay Emily'ye bak. Çok tatlış.
Nerede?
Odasında Emily. Dikkat edin diyor. E, benzin istasyonunda gazeteyi oku diyor. Şimdi İpekçim neredesin? İpek.
Buradayım.
Seni görebiliyor muyum?
Yanındayım. Tamam, ben oraya gideceğim.
Bak burada bir gazete var. Bak. Gazeteyi incele diyor. Evet, inceleyelim arkadaşlar. Bugün serbest bırakılan bir gazete, belki de burada kullanabileceğim bilgiler var demiş. Tamam, bakıyoruz gazeteye bakıyoruz. Yani gazetede bir şey yok. Değil mi? Okuduk.
Okudum.
Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Emily'nin evine giden e, toprak yolu takip edin. Emily'nin evine giden toprak yol. Ha, gel buraya gel.
Evin evi orada mı?
Evet gel. Evet arkadaşlar, Emily'nin evine gidiyoruz. İpek geliyor musun arkamdan?
Evet.
Bakayım. Evet geliyormuş. Evet arkadaşlar, Emily'nin evine gidiyoruz. Bize ee, ne derler? Bize ne derler sizce? Tabii ki de geçmiş olsun, başınız sağ olsun. Emily biz geldik. Zile bas.
Zile bas.
Bastım.
Ay.
Emily kapıyı açar mısın? Ne diyor? Evi keşfedin.
Keşfedin.
Tamam, evi keşfedeceğiz şimdi. Bakalım neler olacak.
Ben de okuyayım.
İpekciğim sesli konuşur musun birazcık? Ne oluyor be? Oo!
Oh my god.
O çığlık neydi? Emily'nin başı dertte mi? Biz Emily'yi iyi zannediyoruz herhalde arkadaşlar. E Işık?
Işık. Şeyi aç.
Neyi?
Fenerini aç.
Ha pardon. Evet, feneri açalım.
Aç.
Emily! Mut ben Aa, mutfaktayım ben ama bir şeyler kırıldı.
Feneri aç dedim.
Arkadaşlar siz duydunuz mu? Emily! Emily! Peki bu kelebekler ne acaba? Emily! Hey Emily! Yok İpek. Aa, sandalyeyi düşürmüş. Kim düşürdü bu sandalyeyi? Hmm, gel şuraya bakalım. Aa, orada bir soru işareti var. Emily! Basılı tutalım.
Efendim? Can you see me? Hey?
Can you find me?
Ne diyor İpek?
Ne bileyim ben. Can you find me? Can you find me?
Evdeki evdeki kanıtların geri kalanını bul. Bir, aa, daha bir tane bulduk.
Diyor ki can you, can you find me diyor.
İpek şu an bir tane bulmuşuz. Notu incele diyor. İki buldum. Tüm kanıtları bulduğunuzda bodrum katındaki anahtarı banyodan alacaksınız. Hızlı olun, kızdırmayın diyor. Ama on iki tane bulacağız. Ben şu an iki buldum. Sen e, her şeyi tıklamaya çalış İpek. Yani böyle bir şeyler üstüne çıkarsa tıkla.
Ben ne diyorum anne sen ne? Üst kata mı çıkacağız?
Hayır, alt katta baktın mı odalara? Böyle şeyler oluyor böyle üst.
Sen niye beni bırakıyorsun? Alt katı görmüyorum ki ben.
Niye? Buradayım ya ben.
Yoksun.
E, buradayım İpek, arkanda. Bütün her şeyi şey yap diyor. Aa, burada bir kapı açık. Bu ne kapısı? Aa. Aa.
Allah.
Ne oluyor la? Arabaya tıklıyorum. Aile aracını incele diyor. Tamam. E, bu araba sussun artık. Neyse gidelim. Gel yukarı çıkalım İpek. Ama İpek sen de bulman lazım. Üç tane bulduk. Hepsini de ben buldum.
Ben de buldum.
Buldun mu? Sen de üstte ne yazıyor?
Ee, evdeki kanıtların geri kalanını bul diyor.
Tamam. Ha.
Aa ben tanıdım. Heh. Yerde yerde ayı. Yok ayın bu değil.
Efendim. Hain mi?
Yok bu ne?
Kim?
Ruh tahtası ne bu?
Bu paralı mı? Aa evet, bıçağı incele diyor. İnceleyelim.
Bu ruh tahtası mı?
Bıçak tarafı rafında kaybolan bıçak nereden buradan? Neden burada? Teddy'nin kafasının içine yerleştirilmiş. Neyse onu da aldım. Şu an şu an beş oldu benim.
Ben farklı bir şey bakıyorum.
İpek senin?
Evet. Ben şeye bakıyorum anne.
Ha.
Şu yerdekine baksana.
Baktım ben ona.
Nasıl çıktın?
Çıktım.
Nasıl?
Ay merhaba Emily. Odaya girdim odaya. Ne düştü buradan ya? Emily burada kesin.
Nasıl çıktın?
Neyden? Burada X'le. Ha, o tahtayı görmedim ben bu arada İpek.
Nasıl görmedim?
Bodrum katına ineceğiz. Neredeydi o da? Şurada mı?
Karşımda şuradaydı.
Ha. Ben o tahtayı görmedim.
Bir soru işareti.
Ha, şunu mu diyorsun? Ben bu bana soru işareti çıkmıyor. Ee, buradan başka aşağıdan geldik. Gel buraya. Burası ne?
Ne?
Ha, balkonmuş.
Ne?
Ee, burada şu oda var. Şuraya girmedik. Burası kapalı. Neden? Açalım. Ee, ebeveyn odasıymış burası. Ne diyor? Giremiyorum. Anahtara ihtiyacımız var diyor. Ha, anahtarı nereden bulacağız?
E, anahtarı nereden bulacağız ya? Anahtar. İpek orada bir şey var mı?
Anne bak. Bir yer masayı incele.
İnceliyorum. Aa sen altı yaptın orayı. Aa nerede?
Burada.
Ha çatı katı var.
Sen git önden.
Sen git.
Anne hayır.
Ay çıkamadım ben. Çatı katı. Oh, selamünaleyküm. Aleykümselam. Burada soru işareti görüyor musun İpek? Yok. Ha şurada ileride var bir tane soru işareti. Gel.
Da ben onu yapayım.
Ha ben hiç yapmadım.
Ya anne sen ya hepsini sen yaptın zaten.
Ha bu paralı. Para şeyi çıkıyor onda ama.
Not.
Nerede buldun? Ha şurada mı? Birinin notunu incele diyor. Ha sen inceledin. Ne yazıyor?
Bugün korkunç bir gündü.
<clears throat>
Ebeveynler yeni doğum günün olduğunu unuttular.
Lazım bu arada. Pardon yedi oldu.
Yedi mi?
beş tane daha bulacağız. beş. O zaman şu an burada bir şey yok. Aşağı inelim. Gel. O zaman bir aşağı daha ineceğiz. Başka kat var mı burada?
Yok.
Yok. Başka girmediğimiz oda var mı? Şu ne? Vay, buraya girmedik. Yok ben buraya girmiştim. Burası değil. Nereye girelim? Ee, aşa aşağı inelim gel.
Oraya ben...
Çünkü şey bu odada bence kilitli bir yer var. Oranın anahtarını bulacağız.
Aşağıda mı var?
Evet aşağıdaydık ya zaten geldiğimizde. Anahtarı bulalım hadi gel. Aa mutfakta bir şey var. Bıçak rafını incele diyor.
Nerede?
Buldum. Bıçak depolamak için bir yer. Bıçak kayboldu. Neden alındı? Öz savunma.
Hani ben hiçbir şey çıkmıyor.
İşte ben aldığım için çıkmadı sende. Ne oldu?
Squid Game!
Kim?
Squid Game!
Nerede?
Dolabın üstünde şekilleri var.
Aa, Squid Game'in dolabında şekilleri var dediğin gibi. Hmm, Squid Game'le bir bağlantısı mı var Emily'nin? Ne alakası var diyeceğiz arkadaşlar.
Var.
İpekçiğim şimdi dört tane daha bulacağız. Hadi bakalım evi iyi araştıralım. Emily'den kaçalım. Elif.
Anahtar!
Nereden buldun?
Ebeveyn odası.
Hadi gel yukarı. Nereden buldun onu? Şeyden mi buldun? Ee, çamaşırhaneden mi buldun?
Ama bak dokuz oldu.
Tamam hadi gidelim. Yukarı yukarı katta nerede?
Ama bana anahtarı vermedi.
Aa.
Sadece dokuz yaptırdı.
Tamam gel bir yukarı çıkalım. O bir kilitli kapı vardı ya.
Olmuyor.
Oranın. Gel buranın bak. Aç bakayım.
Açtım.
Aa teşekkürler. Selamünaleyküm. E, el feneri hiçbir şey yaramıyor. Elif, İpek. İpek burası çok karanlık. Ha. Nereye geldim lan? Ha nereye girmişim ben salak gibi ya. E burada soru işareti hiçbir şey yok mu? Saat var. Squid Game'deki resim var burada.
Nerede?
Hı, baksana.
Anne nerede?
Squid Game. Hayır, Squid Game gibi şey giymiş. E bu kadarcık mı? Şu fenerim açık bu arada.
Fenerini açar mısın? Değil.
Burası da banyo.
Benimki açık.
Yok sen yoksun. Bak ben buradan bakıyorum.
Bak benimki açık.
Benimki de açık aynen.
Hayır seninki değil.
E, burada da bir şey yok. Odayı iyi incelememiz lazım. Bu odada kesin bir şey var. Bu ne be? Kanal mı? Televizyon var. Aa, burada bir şey var. Burası ne?
Neresi?
Ha, televizyonmuş o ya. Televizyon ışığıymış.
Neredesin?
Emily'nin odasında. Maksimum ödeme isteği. Bu paralı.
Üst katta vardı. Bence anne bu katta anahtar var.
Aa, şurada bir şey var. Bu ne demek? Şurada parlıyor. E, bu niye parlıyor böyle? Ha, burayı mı diyorsun?
Aa.
Tamam. Şuralarda bir şey var mı? Bunlar bizim valizlerimiz. Dışarıya çıkıyor mu? Çıkmıyor. Burada kaldık, takılı kaldık. Bakıyorum bakıyorum. E, hiçbir şey yok. Bu ateş nereden yandı ya? Şeyler var mı arkadaşlar? Her şey saçma diyorsun ya. Bulursun. on iki taneyi nasıl? on taneyi bulduk. Emily. Neredesin? Allah Allah. Şöyle yanlarından tek tek geçeceğim sanki.
Burada kaldım.
Neden?
Takıldım.
Takıldın mı? Nasıl yani? Buradayız.
He, ben buraya takıldım.
İpek illa benim mi gelmem lazım takılmaman için? Yürüyüş bandı yapalım mı?
Gel yapalım.
Yürüyüş bandı yapalım arkadaşlar. O zaman bir şey söyleyeceğim. Bu aşağı, bu bodrum katında olmadığı çok netleşti. Şimdi çıktım ha Emily'nin. Kenarına gidemiyorum bu arada yatağın. Burada oyuncakları falan da var ha Emily'nin. Oo, arkadaşlar PlayStation'da varmış ha, kolu var burada. PlayStation kolu var. Ha, Emily var ya sen var ya Emily. Senin yatağın üstüne çıktım Emily.
Ha?
Ne oldu?
on bir oldu.
Nereden buldun? Ne buldun? İpek neredesin?
Kitabı incele dedim.
Al işte. Nerede odasın?
Ee, çatı katındayım.
O ben az önce oradan indim. Hiçbir şey yoktu.
Gel bir.
O zaman demek ki çok iyi bakmamız lazım.
Tam inecektim ya.
Evet.
Dedim ki kağıtın bir şey var orada. Bakayım dedim. Şu, şunu inceledim.
Ama bana onlar çıkmadı ki hiç.
Çünkü ben şimdi yaptığım için.
Ha, hayır hayır önceden de gelip baktım böyle. O zaman dibine dibine gideceğiz İpek.
İyice.
Hello Kitty. İpekçim. Yukarıda mı?
Evet. O civciv hatırlıyor mu?
He.
Korku oyunuydu.
He. İpek.
Kim? İpek bana yardım eder misin? Ben çıkamıyorum.
Bodrum'u açtım.
Ya.
Ya anahtarı aldım.
He.
Ama açmaya korkuyorum.
İpek neredesin? Geliyorum. Ay merhaba canım.
Birisi mi gördü?
Evet.
Kim?
Ben. Emily'yi gördüm.
Yemin et.
Evet. İpek neredesin?
Kovalıyor mu?
Hayır yukarıda. İpek en bodrum kapıda açtın mı?
Ha, korkuyor.
Kız aç, ben buradayım, yanındayım.
Bak burada. Anahtarı buldum. Bak.
Tamam İpek yanındayım, açar. Aa kaçtım. Sen de mi kaçtın? Geldik.
Ne? Sen neredesin?
Ha? Burası neresi?
Hı? Ne sen de?
Bodrum katına indik.
Sen de gözükmüyor ha. Tamam.
Bir dakika. Hedef. Bodrum katına indik.
Oldu.
Kaçtık mı olduk şimdik?
Hayır.
Ee, el fenerim açık mı benim?
Hayır.
İpek el fenerim açık mı? Ne ya?
Buldum kapı.
Kapıyı aç diyor.
Tam gel. Onu da bulacağım.
Giremiyordum. Heh, geldim.
Anne.
Evet. Arkadaşlar kod bulacağız.
Çok dikkat. Bu karanlıkta.
Aa, ışıklar yanmaya başladı. E, burada kapılar da var. E, biz girmeyeceğiz mi kapılara? Aha açtım. Selamünaleyküm. Alo. Bu ne lan? Işık mı? Burada biri mi saklanmış? Yok. Selamünaleyküm. İncele diyor. Notu incele diyor. İnceledik. Ne oldu? Tamam. Pil ömrü mü? Pil ömrü bataryası. Aldın mı? Aa, işe yarıyor İpek, al onu. Masanın üstünde. Ben geriye gitmişim, geriye.
Oraya.
Nereye gidiyorsun? O, o kodu buralarda her kapıya girmemiz lazım.
Ya kodu bulacağım. Ya sıfır sıfır.
Buldun mu?
Ne bileyim sıfır sıfır bir şey gördüm.
Nerede gördün onu?
Ben söylemeyeceğim.
Kodu girilen kodu da göremiyorum ha. Sen görüyor musun? Ne oldu? Aa yakalandık.
Ay.
Acele et ve kapıyı aç diyor. Nasıl açacağız kapıyı İpek?
Emily koşacak.
Ay geliyor. Gelemiyorum. Ben geride kaldım. İpek. Kurtar beni.
Neden geldin?
Kapıyı kır. Al yakalandım. Teşekkürler. Yakalandım. Sen? Kaçtın mı? İpek nerede?
Bak.
Aa burada.
Şimdi öldüm.
Kaçıyor.
Şimdi öldüm.
Bak kaçtı.
Şimdi öldüm.
Öldürdü mü seni?
Hı hı.
Arkadaşlar ya öldük. Hayır ben kapıyı kır dediğim an, an geldi hemen. Bak kaçıyor gidiyor. Emily, pis Emily. Senin yüzünden oldu zaten.
Videomuzu kanalı ay.
Arkadaşlar e, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Like tuşuna basmayı, like atmayı
Roblox'ta Emily oyununu da evet oynadık arkadaş Emily.
unutmayın.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. İyi seyirler size.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.